Bodrum Türk Filmleri Haftası etkinliğinde düzenlenen gala töreniyle Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerine emek ödülü verildi. yirmi altı Eylül günü başlayan SİSA ile birlikte Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü, Bodrum Belediyesi ve Yunanistan'ın Kos Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlenen altıncı Türk Filmleri Haftası'nın gala gecesinde duygu dolu anlar yaşandı. Gösterime giren ya da girmek üzere olan filmlerin yönetmen ve oyuncularını halkla buluşturan etkinlikler bu yıl Yunanistan'ın Kos Adası'na taşındı. on sekiz yerli yapımın gösteriminin gerçekleştiği hafta boyunca oyuncu ve yönetmenlerle söyleşiler gerçekleştirildi. Bodrum Kalesi'nin kuzey hendeğinde ücretsiz olarak gösterilen filmlere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Sinema salonlarında yer bulamayan yapımların yanı sıra en çok izlenen filmlerin vatandaşlarla buluşturulduğu Türk Filmleri Haftası kapsamında Bodrum'un Etrim Köyü'nde de bir söyleşi ve gösterim düzenlendi. Etkinliklerde Nadide Hayat, Deli Ormanlı, Dedemin Fişi, Sevimli Tehlikeli, Ertuğrul bin sekiz yüz doksan filmlerinin gösteriminin yanı sıra vizyona girmek üzere olan yeni filmlerin de tanıtımları yapıldı. altıncı Türk Filmleri Haftası'nda bu yılki emek ödülleri Serdar Gökhan, Perihan Savaş, Halil Ergün ve Işıl Yücesoy'a verildi. Usta isimlere ödüllerini ünlü yönetmen Murat Şeker ve oyuncu Sarp Leventoğlu takdim etti. Ödüllerin verildiği gecede hayatını kaybeden Yeşilçam'ın ünlüleri de unutulmadı. Duygu dolu anların yaşadığı gecede konuşan ünlü oyuncu Halil Ergün, Türkiye'de böyle bir etkinliğin altı yıldır yapılıyor olmasının önemli bir iş olduğunu ifade ederek çok önemli bir başarı bence. Hele bu sene bizi de davet ettiler ve değerlendirdiler. Çok mutlu olduk. Sinemanın yayılması, halka yayılması bizleri sevindirir doğrusu. Bir filmi çekmek maddi zorluklar yanında bir ruh buluşması aynı zamanda. Onu yaparken bütün ekipler, oyuncular, herkes bir işi yaratmanın tadını yaşar. Bu festival öyle güzel yani, bir de Bodrum'da olması. Bodrum her şeyi taşıyor bağrında, sinemayı da taşısın doğrusu dedi.
Merhabalar. İyi akşamlar diliyorum. Bu dilden festivaller, sanatsal etkinlikler, kültürel etkinliklerde ödüllendirilmek. İyi ki bu mesleği yaptım, bu meslekte çalıştım duygusunu pekiştiriyor. Mutlu ediyor bizleri elbette. Hatırlanmak, fark edilmek, değerlendirilmek güzel bir duygu. Çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü veren kuruma, sizlere.
İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Etkinliğin uluslararası bir festivale dönüşmesi gerektiğini savunan Perihan Savaş da yaptığı açıklamada şunları söyledi. Bu kadar yılın vermiş olduğu bir emeğin karşılığını almak çok hoş. O yüzden de bugün buradayız, keyifliyiz, mutluyuz. Tabii gönül istiyor ki Türk Filmleri Haftası işte Bodrum Türk Filmleri Haftası haline dönüştürülürse keşke uluslararası olsa. Bunun için de destek olsa diye düşünüyorum doğrusu.
Teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve sevgiyle selamlıyorum öncelikle. <laughs> Ne güzel burada birlikte olmak, sizlerle beraber olmak, yıllar sonra yüz yüze olmak. Ee, gerçekten çok keyifli. Bu kadar yıldır emek verdik ve emeğimizin karşılığı olarak bir emek ödülü almak gerçekten insanı onurlandırıyor. Çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum hepinize. Ee, film haftasının film festivallerine dönüştürmek ve uluslararası hale getirmek dileğiyle diyorum Bodrum'u.
Yakın zamanda hayatını kaybeden Yeşilçam'ın ünlülerini anarak konuşmasına başlayan Serdar Gökhan ise sanatçı arkadaşların hayattayken değerinin bilinmesi gerektiğini ifade etti.
Güzel Bodrumlular. Öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. Sizlerin huzuruna çıkacağız diye otelde süslendik, püslendik. Yüzümüze makyajlar yaptık ama maalesef Karagöz Hacivat gibi yüzümüz hiç gözükmüyor. Siyah, beyaz ekranında simsiyah gölgeler oynuyor. Onun için kusura bakmayın, yakından göremiyoruz birbirimizi. Seni de bu güzel geceyi <laughs> başarıyla sunduğun için çok teşekkür ediyorum. elli iki yıllık sinema hayatımda çok sevdiğim Bodrum'dan da anlamlı bir ödülle ödüllendirmek beni çok gururlandırdı, mutlandı, mutlu etti. Bu ödülü bana layık gören sayın yetkililere, huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Biz teşekkür ederiz.
Bodrum Sinema ve Kültür Derneği Başkanı Cenk Sezgin, gecenin sonunda yaptığı konuşmasında şu ifadeleri kullandı. Bu sene altıncısını düzenlediğimiz Bodrum Türk Filmleri Haftası'nda iki tane yeniliğimiz var. Bunlardan bir tanesi festivalimizi Kos Adası'nda genişlettik. İkincisi de köy meydanlarında köylü vatandaşlarımızla filmlerimizi ve sanatçılarımızı buluşturuyoruz. altıncı Türk Filmleri Haftası Kos Adası'nda Özcan Deniz'in yazıp yönettiği İkinci Şans filminin tanıtımı ile devam edecek.
Ay çok erken geldim dünyaya. Ay çok erken. <laughs> Ay ne güzel aranızda olmak biliyor musunuz? Sağ olun, bana lütfettiler, bu onur ödülünü verdiler. Ama beni en çok mutlu eden sizlerle bu kır saçlarımla ve bin kilomla hala inatla ben varım diyerek gözlerinizin içine bakmak. <laughs> Sağ olun, sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Çok mersi. Gerçekten bizler geldik gidiyoruz ama Tanrı'dan hep şunu diliyorum. Allah bu sanata evet diyen herkese sağlık, sıhhat versin. Herkes evet dedikçe bu ülke başka bir yere gidecektir. Bana inanın bana. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Çok teşekkür ederim. Çok mersi.